Eğer o gece olanları gelip bana anlatsaydın, ne sen sevmediğin bir kadınla evlenmek zorunda kalırdın, ne de bu kızcağız sığınacak bir liman arardın.
Ne de sen ona göz koyardın.
Ben bir an bu kabus hiç bitmeyecek sandım.
Çünkü sen benden, kardeşinden şüphe edecek kadar aptalsın.
Bizim seninle aramızda bir fark var. Ben biliyordum senin Feraye'ye bakamayacağını.
Yaman!
Sen aşkına bile sahip çıkamayan bir korkaksın.
Kapa çeneni! Ateş ölmeyecek. Yaman'ı indir.
Hayır! Hayır, hayır. Yaman! Yaman!